12 Aralık 2015 tarihli Allah'ın İlmi 4. Altın bir küre olan dünyanın bütünün gücünü hak etmesini takiben dünya örtüsünü açtık. Dünya insanı dünya olarak evrenlere çağrısını yaptı ve ben insan ve ben dünya, vakit tamam gel dedi. O insan bütünün gücü olan insan. İşte o insan hakiki insandır ve dünyadadır. Hakiki insan ilmi kahada bütünün gücü olan insandır. O insan soyudur, aklın tahtındadır, has ışıktır, yaradan ve yaratılanın tanrılık kapısıdır, biliştedir. Ve geçmişte yok hükmünde değerlendirilen o insan artık evrenlere ses verebilmektedir. Hakiki insan bilgi kapısıdır. Biz o bilgi kapısını Allah ilmi ile dürümleyip bütünün gücü yapmak üzere dünyadan bu çalışmayı başlattık. Kare küpü kodladı ve küreye ulaştık. Dünya bir küreydi ve buradan kürsi kapıları açıp evrenlerin sessizliklerini ses olarak insanlık ilmine katıyoruz. Yani bir insan sistemleşmesidir yaptığımız. Ran kapısıdır biz olan hakiki insan. O kapıda birleşik ışık yanar. O kapı bilişin kapısıdır. Oraya varan bilgiyi alır. Bilgi evrenlerin sessizliklerinde sır olan bilginin fizik beden ile transforme edilerek dünya toprağına indirilen bilgilerdir. Sesle arşa kaydettiklerimize varan dünya insanı Allah ilmini biz olup okuyabilecektir. Okuyan kendini okur, kalem olup kelama varır ve insanlaşır. Böylelikle insan kendini bilir ve kendini bilen Allah'ı bilir. İnsan bilgi kapısı ve biz o kapıyı Allah ilmi ile dürümlüyoruz. Biz o kapıya evrenlerin sessizliklerini kelam olarak indiriyoruz. İşte insan sistemleşmesini bu şekilde sesleşerek yapmaktayız. Allah'a el açan insan yok artık dünyada. İnsan bütünün gücüdür. O yaradan ve yaratılan olan tek bir ışıktır. Ve dünya insanı artık tüm zamanların yaşamı olan tek bir insandır. Sevgiyle.